Şimdi Fenerbahçe geriden gelip öne geçebilir. Bir şey daha bak sana söyleyeceğim. Şimdi Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin başarılı olması ya da o Galatasaray'ın değil. Adaletli bir şampiyonluk çıksın abi bu sene. Doğru mu? Adaletli bir şampiyonluk. Benim istediğim bu. Fener gene şampiyon olabilir. Galatasaray mı şampiyon olacak? Adaletli olsun abi. Yani bu yıllarca ızdırap bu. Kanayan yara bu. Bir takım kulislerle, lobilerle, baskılarla, işte organizasyonlarla şampiyon olursa Türkiye'nin dün de söylediğim gibi altmış yetmiş milyonu bunu konuşur abi, ya da elli milyonu, kırk milyon neyse. Ben de diyorum ki adaletli şampiyon olsun. Bu sene Fenerbahçe şampiyon mu olacak? Adaletli olsun. Ha, Galatasaray şampiyon olabilir tabii ki. Ama o da adaletli olsun. Yani eğer olacaksa heh.
Tamam, adalet neye göre adalet Adnan?
Abi şimdi burada adaletsizlikler zaten federasyonlardan başlıyor sürekli. Hakemlerden başlıyor. Başkanlardan başlıyor. Yöneticilerden başlıyor. Futbolculara kadar iniyorsun.
E, federasyonları başarılı buluyorsun, federasyondan başlıyor diyorsun.
Kurullardan başlıyor. Abi orada da başlıyor.
Kendi kendine yani tekzip ediyorsun.
Abi ben federasyonda başarılı buluyorum. Bak yanlış anlıyorsun. Federasyonda ben başarılı buluyorum. Ben daha iyi bir federasyon hayal ediyorum. Zaten bizim hayal ettiğimiz federasyonlar bunlar mıydı? Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Ya kim yani bu bu rol model söyleyebileceğim bir isim var mı?
Ya ben bir kere şunu hayal... Ha, söyle. Var abi. Var abi. Ben Mustafa Hoca yaşlanmış olabilir. Ben futbolun içinden gelen insanların futbolu yüzde yüz yönetmesi kanaatinde olan bir adamım. Beşiktaş Süleyman Seba'dan sonra iş adamlarıyla çalıştı ve başarılı olamadı. Ben sana açık söyleyeyim. Ha bu Beşiktaş için bir örnek teşkil edebilir. Fener için bilemem. Galatasaray için bilemem. Doğru mu? Yani futbolun liyakatliğinde futbolu bilenler, futbolun emekçileri nerede şu anda? Hiçbiri yok abi. Yok abi. Yani, yani kusura bakma, yani bir Mustafa Denizli Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olamaz mı yani?
Olmaz olur mu ya?
Soruyorum size ya, elinizi vicdanınıza koyun.
Olmaz olur mu?
İşte getirmiyorlar o noktaya.
Heh. Laf bu. Ne diyorsun?
Çünkü çünkü getirmiyorlar o noktaya.
Bir daha söyle bu. Çok güzel bir laf etti. Ne diyorsun? Sebebi ne?
Sebebi e, şimdi kulüplerin çok fazla açığı olduğu için hemen siyasetlere gidiyorlar.
Ha.
Hepsi siyasetlere bir anlamda gebe durumda.
Tamam.
Çünkü bunların büyük vergi borçları var. E, banka borçları var.
Bitti. Bu kadar.
Çeşitli kamu kuruluşlarına borçları var. Doğal olarak hep bunlardan medet umuyorlar. Borcumuzu öteleyebilir misin?
Bak.
Affedebilir misin?
Sana bir şey söyleyeceğim. Türk
E doğal olarak onlar da diyor ki ha madem bu kulüpler bana geliyor, o zaman benim istediğim kişi olacak diyor.
Tamam abi, çok güzel konuşuyorsun.
Düşürme, dikkatli ol.
Tamam al. Şimdi sana isimler yazıyorum. Eksiğimi siz de lütfen tamamlayın. Türk futbolunda istediğim adamlar. Aykut Kocaman. Var mı bir yanlışım?
Yok.
Görmedim, hiç duymadım.
He? Nerede abi bu adam?
Fevkalade bir fevkalade bir insan.
Ara ara, ara televizyonlarda görüyorum.
Türk futbolunda bitti. Türk futbolunda şu adamı görüyor musun?
Görüyorum tabii de.
Hayır. Ya, nerede abi?
Hayır.
Görmüyoruz abi.
Faal ol.
Görmüyoruz abi.
Adamı altı yıldır görmüyoruz bir yerde.
altı yıldır görüyor musun bu adamı Türk futbolunda abi?
Tamam.
En son Fenerbahçe'de hocalık yaptı. Bir daha görmedim.
Al abi. Size söylüyorum ya, bunlar bizim değerlerimiz değil mi?
Sergen Yalçın. Buyur. Nerede bu adam?
Burada var adam, yok değil.
Ay bir görevi var mı?
Tabii var. Onu da yaz. Yaz altına, ben de bir ilave yapayım sana.
Ya şöyle
Söyle. İsim
Oğuz
güzel
bana söyleyin.
Çetin.
bir kalemle yaz ya.
Ben biraz ver abi.
O Oğuz Çetin.
Ver abi. Söyleyin bir dakika abi. Bu adam orada evet.
Acil şifalar diyelim. O da bir e,
Oğuz Çetin.
Yaz oraya Oğuz Çetin.
beyin ameliyatı geçirdi.
Biraz daha küçük yazayım. Silerim olmadı. Evet. Söyleyin bana abi.
Oğuz Çetin.
Nerede? Size bir şey söyleyeceğim. Buyurun devam edin.
Hayır, Sergen gel, gelecekti. Kardeşinin rahatsızlığı ve vefattan dolayı bu yılı pas geçti.
Ama tamam. Ama şu anda bir bir görev almıyor yani.
Almıyor uzun zamandır. Yani geçen sene
Doğru mu?
Doğru.
Antalya'da kısa bir dönem çalıştı.
Mustafa Hocam'ı yazdık. Mustafa Denizli'yi tekrar yazmak istiyorum.
Yaz.
Beyefendi bir adamdır kendisi. Doğru mu?
Doğru.
Bebek kafede şu anda tavla oynuyor.
Nerede tavlayı? Bebek kafede. Ben de geçen gördüm
Evet.
Ya oynayabilir ya, laf mı söylüyorsun?
kendisini. Hayır, hayır kötü.
Hayır, yani şey
Aha, ta, anne.
E,
yapıyorum yani. Ne yapıyor diye
Ha, ne
abi,
sordular.
yapıyor diyor söyle.
abi.
Ben yol verdim.
Geç aferin. He.
Ben,
Baktım Mustafa Hocam. Her, trafiği durdurduk.
Bak abi. Bak.
Arabadan indim, öpüştük. Hocam nereye? Tavlaya. Tamam hocam. Görüşürüz.
Abi daha neler yazayım ki? Samet Aybaba göreve geldi.
yaz.
Gitti. Doğru mu? Bunu gönderdiler. Başka tecrübe bana söyleyin.
Yaz.
Şenol, söyleyin abi.
Fatih Terim kaçtı.
Fatih, tamam şu,
Fatih.
Arabistan.
şuraya yazayım hocamı. Fatih Terim. Evet.
İmparatoru aşağı yazman çok ayıp.
Sildim.
Kırılır.
Sen kırılır dediğin için buraya yazıyorum. Şu ortaya yazayım.
Kırılmaz be. Fatih öyle çocuk değil be.
Tamam. Fatih Terim. Ortaya alayım.
Zorla getirme kararı çıkmış bu arada.
Kimi?
Hocamın mı?
Ama hoca gelmez herhalde. Yani Arabistan'da şu anda işi var.
Mahkemeye. Mahkemeye.
Söyle abi bak.
Niye gelsin?
Daha var. Bir sürü bulabiliriz. Mehmet Özdilek var.
Yaz. Bir tane Galatasaraylı çocuk var.
Söyle.
Biten mi?
Galatasaray'da söyle.
Söyleyeyim.
Hamza mı?
Cüneyt
Cüneyt Tanman mı diyorsun?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bravo.
Aklı başında.
Al.
Silgi ver abi.
Al Adnancığım.
Bak abi. Beyefendi.
Güzel yazıyorsun bugün, aferin.
Beyefendi. Bravo. Cüneyt abi. Kaptana selamlar. Doğru mu? Beyefendi kibar bir adam.
Çok. Ak, aklı başında.
Asil bir adam. Heh.
Bu işi bilen.
Kibar, işini bilen, herkesin dost ediyor. Ya abi bunlar kal, bu insanlar vallahi yok. Ben size söyleyeyim mi bak. Biz bunlara ne yaptık abi? Doğradık Türk futbolunda.
İyilerde kaçıyor mesela Cüneyt Çakır. Türkiye'nin bir numaralı hakemi
Tabii.
Ha, hakim.
yurt dışına gitti.
Evet.
Fatih Hoca baktı olacak gibi değil.
Çekti gitti.
Panathinaikos şimdi e, El Şabab'a gitti.
Erman da kaçıyor.
He?
Erman da kaçıyor.
Ya onları da söyleyebiliriz.
Erman da
Bak
Onlar da kaçıyor.
kaçıyor.
Abi.
sayacağım isimler. Mehmet Ekşi. Necdet Kaptan bizim Beşiktaş'tan. Sayayım.
Tabii.
Metin, Ali, Feyyaz,
Neco. Tabii.
Şifo Mehmet
Feyyaz.
Şifo Mehmet. Bak söylemişti.
Tabii.
yorumculuk yapıyor.
Tamam.
Tabii.
He.
Tabii.
Ömer abi var bizim, Ömer Gülen. Bak şimdi eski de say.
Doğru.
Bülent Korkmaz. Galatasaray'da nerede abi Bülent Hoca? He? Ertuğrul Sağlam. Doğru, bravo.
Doğru. Doğru.
Abi tamam ama yani yani bu adamlar karar verici mekanizmede var mı mekanizmada Türk futbolunda?
Bülent Hoca da şu anda başladı bir yerde.
Bunlar karar verici mi?
Bak şimdi.
Hepsi mahvoldu ya.